Merhaba arkadaşlar, oyun gezegenimizde yepyeni bir bölüme, yepyeni bir seriye daha hoş geldiniz. Ee, ilk başta size kanalımla ilgili e, e, yeni bir düzenlemeye gittim diyebilirim size arkadaşlar. Onunla ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Ee, bu video aslında birazcık daha böyle muhabbet tarzı, aramızda muhabbet tarzında geçecek. Ee, nasıl bir düzenlemeye gittim biliyorsunuz, kanalımız çoğunlukla Football Manager ağırlıklı videolarla biliyorsunuz gidiyor. Siz de zaten e, Football Manager'ı severek izliyorsunuz. Diğer oyunlara çok fazla ilginin olmadığını düşünüyorum ben arkadaşlar. O yüzden e, bundan iki video öncesinde bir video, e, iki video öncesinde size bir açıklamada bulunmuştum. İşte kulüp yaratma modunda e, nasıl diyeyim size, bir takım kuralım oyun gezegeni isminde, onu gidelim falan filan. Eğer o videomu izlemediyseniz hemen şimdi sağ üst köşede arkadaşlar ee, ben etiketini koyacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Onun yanında bir tane daha seri başlatmak istedim. Bu seride ne olacak? Ee, Avrupa'dan düşündüm. İlk başta Asya düşündüm aslında ama şimdi oyuncu isimleri bu Çinliler, Minliler falan filan konuşması <laughs> yani konuşmamız birazcık zor olur diye Avrupa'nın e, güçsüz bir liginden bir takımı alıp herhangi bir başka bir olmadan, yani sadece bu takımın başında kalacağız ve bu takımı Avrupa'nın en büyüğü yapmaya çalışacağız. Amacımız bu arkadaşlar. Ne kadar sürer hiç önemli değil. Kovulmadığımız sürece sıkıntı yok. Önemli olan kovul, kovulmamamız. Ee, o yüzden e, ben Bulgaristan Ligi'ni düşündüm arkadaşlar. Bulgaristan Ligi'nin e, ikinci ligi diyeyim size. O şekilde hani Türkiye Ligi'nde nasıl Süper Lig ve P T T birinci Lig var. E, P T T birinci Lig gibi düşünün siz de bunu. Bulgaristan Ligi'nin P T T birinci Ligi'nden, <laughs> ikinci Ligi'nden Naftohimik, Naftomik diyeceğim ben. Neftomik. NEFTO, NEFTO diyeceğim. Kısaltmamız NEFTO olsun. NEFTO bin dokuz yüz altmış iki takımının başına geçtik arkadaşlar. Ee, şöyle bir kadromuza bakalım. Oyuncular diyeyim arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman kadromuz, ee, şöyle genel bilgi diyelim. En değerli futbolcumuz dört yüz yirmi beş bin T L. O da yirmi üç yaş altındaki takımlarımıza. Gerçi e, profiline baktığımız zaman da çok da kötü bir futbolcu değil. Dimitar Georgiev'miş ismi kendisinin. E, dediğimiz gibi arkadaşlar, Nasıl yapacağız? İlk başta yapabileceğimiz kadar transferlerimizi yapacağız takımımıza. Çünkü biliyorsunuz dediğimiz gibi ikinci lig takımı özellikle yani bir de. Ee, bir de Bulgaristan şöyle bulunduğumuz B grubu olarak geçiyor. Hemen kurallarını ben size göstereyim. Kurallarına baktığımız zaman arkadaşlar, e, ilk on birde en az dört tane yirmi üç yaş altı oyuncusu olması, transfer olarak elde oyuncu her zaman lisans çıkartılabilir. Yani bedelsiz olarak bir oyuncu transfer edeceksiniz eğer demek istiyor. Sanırım transfer dönemini beklemenize gerek yok diyor. Ondan sonra şöyle baktığımız zaman denemeye geçelim. Kadro kaydında en fazla yirmi beş oyuncu alabiliyormuşuz falan filan. Ama işte her zaman hani burada konuşmuştuk ya, boştaki oyuncuları her zaman işte transfer edebilirsiniz. Ancak tabii oyuncuların kayıtlarını normal transfer dönemlerinde kayıt edebiliyoruz arkadaşlar. Böyle bir maceraya atılalım istedim. Ee, güzel olacağını düşünüyorum. Şöyle hemen kadrom, e, kulübümüze bir genel yapısına bakalım. E, itibarımız ulusal, mali durumu normal olarak gözüküyor. Profesyonel, bin dokuz yüz altmış iki yılında kurulmuş. E, turuncu, yeşil, siyah gibi renklerimiz var. on sekiz bin kişilik bir stadımız var. İsmi Lazur. Ondan sonra şöyle tesislerimize geldiğimiz zaman baktığımız zaman sahibimiz özelmiş bu arada. Özel takımın sahibi özel bir adammış. Stadın durumu çok iyiymiş. Isıtmalı zeminmiş stadımız. O maşallah. Kapanabilir çatımız yokmuş. Çim. Saha durumu iyi. Kurum, kurumsal ağırlamamız yeterli düzeydeymiş. Antrenman tesislerimiz yeterli düzeyde. Altyapı tesislerimiz iyi. Altyapı tesislerimiz varmış arkadaşlar. Ee, tabii dediğim gibi bunlarda amacımız neydi bizim? Ee, Avrupa'nın en büyüğü yapmaya çalışacağız İnşallah. Nefto'yu, <laughs> Nefto'yu, Nefto evet. Kalecimiz bizim takımımızın kilit oyuncusuymuş. Ee, Nefto'yu Avrupa'nın kilit oyuncusu yapmak için yola çıktık arkadaşlar. Bakalım neler olacak. E, isterseniz buraları hemen geçelim. Evet arkadaşlar, o ıvır zıvır bölümlerini geçtim ben. Biliyorsunuz Nefto'muzla devam ediyoruz. Şöyle ben, e, işte hazırlık maçları yaptık. Taktiğimizi oluşturduk. Taktiğim eğer biliyorsunuz arkadaşlar, e, dört iki üç bir taktiğini oturtmaya çalışacağım Nefto'ya. E, Antalyaspor'u bu taktiği gerçekten güzel bir şekilde, e, ilerliyor. Umarım bu takımda da arkadaşlar oturacaktır diye tahmin ediyorum. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Takıma iki, dört, altı, sekiz tane oyuncu katıldı. Hepsi bedelsiz zaten. Ee, mali durum kötü olduğu için bedelsiz transferler yapmaya çalıştık elimizden geldiğince arkadaşlar. Çoğu genç oyuncular ama profilleri yani, ee, güzel oyuncular <laughs> aslında. Şöyle mesela, mesela hangisi? Şu örneğin şu. Yok, bu değil. Hangisiydi ya? Bir tanesi vardı da. Marian Zehelev miydi? Marian Zehelev daha on yedi yaşında. Bu adam bence çok iyi gelişir işte ama bizim takımımızda gelişir mi? O tabi, e, şüphe uyandırıyor. Bakalım Nefto'ya güzel şeyler yapacağız inşallah arkadaşlar hep birlikte. Dediğimiz gibi Nefto'yu kovulmazsak eğer, e, on yedi yaşındaki oyuncuyu sattım bir tane. E, eğer kovulmazsak eğer Nefto'yu gerçekten, e, Avrupa'nın en büyüğü yapacağız inşallah. E, artık iki bin yirmi mi olur, iki bin yirmi beş mi olur, iki bin kırk mı olur? Orasına bakacağız tabii. Çünkü, e, bir alt liginde, yani ikinci ligindeyiz. İlk baştaki hedefimiz tabii ki bakalım takımımıza, e, taktiğimizi oturtturabilirsek tabii ki ilk sezon bir üst lig neden olmasın ve ligdeki ilk maçımız arkadaşlar Vera'ya karşı. Bakalım takımımız hazırlık maçlarında çok fazla, e, iyi gözükmedi. Yani iyi şeyler almadı diyeyim, sonuçlar almadı. Ancak bakalım ligde neler yapacak oyuncuları bilmiyorum, tanımıyorum tabii ki. Ee, birçok oyuncuyla amatör sözleşme yaptım zaten, bak görüyorsunuz amatör. O yüzden biraz daha fazla transfer yaptım. Hani işte bonservis bedeli ödemediğim için falan diye. Ee, şimdi biz tabii Türkiye Ligi'ne alıştık. Her oyuncuyu az buçuk tanıyoruz. Bakalım, umarım, ee, gerçi zamanla oynuyor, oynaya oynaya alışacağımızı, alışacağımıza en azından inanıyorum arkadaşlar ben. Şöyle baktık, tamam. O zaman doksan dakikayı çıkartamazsa biz de değiştiririz diyoruz ve ilk maçımıza Nefto ile ilk maçımıza girişimizi yapıyoruz Vera'ya karşı arkadaşlar. Çok uzun, belki de gerçekten uzun bir kariyer bizi bekliyor. Eğleneceğiz. Ee, farklı bir heyecana adım atıyoruz. Ya gerçi ben de dediğim gibi çok uzun zamandan beri, e, menajerlik oynayan birisi olarak ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Çünkü genelde, e, benim yaptığım şey genelde hep, hani yalan söylemeyeyim, hiç Avrupa takımı bile alarak hiç oynamadım.
Ee, daha çok ben Türkiye Ligi ile <clears throat> affedersiniz, Türkiye Ligi ile muhatap olmayı seviyordum arkadaşlar. Ee, şöyle bakalım. Önemli anlar. Tamam tamam tamam. Her şey hazır. Şunlara da baktık mı? Hiçbir şey göstermesin sahada bize. Tamam. Evet bakalım maçımıza başladık. Nefto'yla yeni bir heyecan, yeni bir kariyer. İlk maç deplasmanda oynuyoruz. Kime karşı oynuyoruz? Bakıyorum hemen. Vereya. Acayip acayip takım isimleri de duyacağız tabii ki <laughs> bu arada arkadaşlar. Dakikalar otuz üç oldu arkadaşlar. Henüz herhangi bir atak girişimi yok iki takımdan da. En azından ee, bir de futbolcunun isimlerinin hepsi birbirine benziyor. Hepsinin bakarsanız ee, isimlerin sonu V ile bitiyor. Ya Ev ya Ov. <laughs> İşte Dençev, Hadzizev, Torinov. Yani son hepsinin sonunda Van harfinin V, yani V harfi var. Yani hepsini, hepsinin sonunda bu var yani. Neyse ilk maçtan bakalım ne olacak işte. Güzel stadımız, sağımız solumuz <laughs> evlerle çevrili. Vereya ile başladık bakalım. İkinci yarıya bizim atışımızla başladı. Simeona Bayev sakatlandı takımımızda. Sağ açık oynayan futbolcumuz. Onun yerine Nedelçev var. Nedelçev şöyle bakalım. Tamam, gayet güzel. En verimli yeri. Dedikten sonra oyuncu değişikliğimizi yaptık. Dakikalar kırk sekizi gösteriyor. Şimdi Hadziyev kullandı. Aleksandrov. Aleksandrov ceza sahasında hakem penaltı düdüğünü çalmadı şimdi. İliev arabası Hristov. Hristov direkten dışarıda. Vereya kendi evinde gole çok yaklaştı. Top direkten dışarı çıktı. Bizim santrafor hiçbir iş yapmıyor. Onun yerine Borisov'u alıyorum oyuna. Borisov inşallah boru gibi atacak <laughs> gollerini. Hadi bakalım. Şöyle biraz daha yaratıcı olmaları, olmaları konusunda uyardım. Dençev kullandı. Borisov'a gelme. Aleksandrov. Drainov. Borisov. Hadi Borisov. Borula ancak olmadı. Borulayamadı. Nedelçev. Aleksandrov. Meçev. Sola döndü. Guçev. Ancak top kaleci Valkov'a geldi. Acayip acayip isimler bunlar, nereden geldiler? Şimdi Drainov, Aleksandrov bekledi. Borisov, hadi Borisov, Borula Borisov, ancak kaleci Valkov. altıda gole çok yaklaştık. Borisov borulayamadı. Kaleci gole izin vermedi. Şimdi Drainov tekrar Borisov, ancak defans araya girdi. Şimdi Vereya atak geçiyor. Hristov, Arabaz, kaleci Dençev. Kalecimiz Dençev gol önledi bu sefer.
Bir oyuncu değişikliği daha yapalım. Dakikalar yetmiş beşi gösteriyor arkadaşlar. Ee, şuradan değil de şimdi Goçev, bir dakika yapmayacağım. Saçev. Saçev. Borisov'a gelmedi. Şimdi Petrov. Vereyat'a anca o ara pası Hristov, kaleci. Kalecimiz Dençev gerçekten yüzde yüz bir gol daha önledi. Belki de bu kurtarışlar bize maçta puan kazanmamızı sağlayacak kurtarışlar. Şöyle baktığımız zaman Meçev'i çıkartıyorum, yerine Çanev'i alıyorum. Çanev. Şimdi Borisov. Borisov'a sert bir hareket. Hakem kartını göstermedi. Oyunculara seksen ikinci dakikada ileri çıkmaları komutunu verdim. Bakalım herhangi bir şey olacak mı? Borisov hatalı pas. Avo, çok tehlikeli geliyorlar. Atasanov. Atasanov. Pası Petrov, şutu ve maalesef golü yedik arkadaşlar. seksen altıncı dakikada maalesef yani güzel gol yedik. <laughs> Gerçekten güzel gol. Petrov gördüğünüz gibi yaklaşık otuz beş, otuz otuz beş metre arası. Dençev aslında o kadar gol kurtardı. Bu golü de kurtarabilirdi diye düşünüyorum. İlk maçta mağlubiyetle başlamak kötü olacak bizim için. Saçev kullandı ancak defans araya girdi. Nedelçev. Nedelçev. Çanev ancak kaleci Dençev'e geldi top. Dençev orada niye attı kendini, neler yapıyor? Hiç belli değil. Şimdi İliyev. Ancak Velichkov, Hristov, Atasanov. Manolov'a geldi. Manolov ortaladı ancak Trifonov ve hakemin son düdüğü geldi arkadaşlar. Maalesef deplasmanda Vere'ye karşı e, bir sıfır mağlup olduk. seksen altıncı dakikada yediğimiz goldü arkadaşlar. E, lige kötü bir başlangıç yaptık maalesef. Bakalım, umarım ilerleyen günlerde, ilerleyen zamanlarda, maçlarda bu mağlubiyet diye düşünüyorum. Bu arada başkanımız bize Luke Matutu'yu, sol bek, Kongolu bir oyuncu, aslında güzeldi. Hızlı mızlı bir oyuncu. Orta yapması, top kapması nasıl? Bakalım bakalım nerede o top kapma?
Yani fiziksel özellikleri güzel. Ama tekniği çok fazla iyi değil. Zihinsel e işte. Bakalım kaç para maaş veriyormuşuz? on altı bin avro. Hmm, kabul ediyorum. Tamam. Alacağım. Hadi bakalım. Hızlandırılmış dil kursuna gönderelim ve kadroya kaydımızı yapalım. Neredesin? Matatu. Otomatik seçim dedikten sonra Aleksandrov var diyelim. Şuradan Hadziyev var diyelim. Nedelçev'i de var diyelim ve tamam diyelim. Ya bir de bunların, e, Bulgaristan Ligi'nin gerçekten kuralları da değişik bir kurallar var. İşte on tane yirmi üç yaş altı oyuncusu olacak falan filan. Yani bayağı değişik kuralları var. Alışmamış, alışmamız birazcık zaman <laughs> alabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ligdeki ikinci maçımız. Kendi evimizde oynayacağız. Dunav'a karşı oynuyoruz. Dunav, evet. Bir Bayev sakat. Onun yerine Nedelçev oynayacak. Forvet'te Vasilyev oynatmak istiyorum. Georgiev çünkü çok fazla, e, Dimitar Georgiev. E, bu adam aslında iyi adam aslında ama şöyle bir Dayranov'a bakalım. Dayranov'dan daha mı iyi sanki? Georgiev'i hmm, nerede oynatayım? Dayranov'u tamam. Böyle oynayalım bakalım. Yani takımını tanıyana kadar <laughs> bu şekilde gidecek arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ee, biliyorsunuz hani anlatmıştım kanalla ilgili, ee, biraz daha Football Manager'a ağırlık vereceğiz arkadaşlar. Ee, şu an zaten bir tane devam eden serimiz var. O yirmi otuzuncu bölümü sanırım yayındaydı. Ee, o serimiz kesinlikle, e, aksamayacak. Ondan her gün çok bir aksilik olmadığı sürece her gün gel, gelecek arkadaşlar. Onun yerine bir bu Bul-, Bulgaristan kariyerimiz ve de bir iki gün içinde başlamayı düşündüğüm, sizin önerilerinizle kurmayı düşündüğümüz takım, ee, kulüp yaratma modundaki, ee, diğer serimiz başlayacak inşallah. Dediğimiz gibi o normal devam ettiğimiz kariyerin yanına onlar da gelecek. E, siz hani çok fazla ne bileyim hani ya beğenmediniz ya ilginizi çekmedi. Football Manager daha çok ilginizi çekti. Ee, o yüzden onlara birazcık ara verelim. Ha, şey olabilir bir tek. Biliyorsunuz bir de P E S iki bin on altıda kaleci kariyeri oynuyoruz. O ara ara o gelebilir arkadaşlar. Şimdi Nenov'la geliyor rakip takım. Nenov. Nenov. Nenov şutunu çekti. Çok top az daha taca çıkıyordu. <laughs> Maçta yirmi dördüncü dakika orta saha mücadelesi şeklinde geçiyor maç. Şimdi Hadziev, Georgiev, Hadziev ortaya doğru ancak defans araya girdi. Velichov, Velichov'dan Tsachev, Georgiev, Vasilev vurdu. Top bayağı farklı bir şekilde avuta çıktı. <laughs> Vasilev'in şutu, top avuta çıktı. Dakikalar kırk bir, sıfır sıfırlık eşitlik devam ediyor. Şimdi Matutu, Mençev, Matutu, Velichev, Georgiev'e gelmedi, defans araya girdi. Adanov, Çak, ne ya? Çarakov, Nenov. <laughs> Görüyorsunuz hepsinin sonunda bir nov, ov, ev bir şey var yani. Kostan Argirov. Rakip takım bastırıyor gol için. Kendi sahamızda oynuyoruz aslında, favori de biz gözüküyorduk ancak rakip takım maalesef kırk üçüncü dakikada bir sıfır öne geçti. Ee, Dunav, Dunav. Takımımız, e, bu taktik sisteme alışana kadar bu tip sonuçlara sanırım, e, çok fazla aldırış etmemek durumundayız. Ama taktiğimizi eğer oturtturabilirsek gerçekten güzel işler yapabileceğimizi düşünüyorum Bulgaristan'da. Ve hakemin düdüğüyle ilk yarı sona geldi. Şöyle yapalım, agresif bir şeyde. Hadi gençler diyelim, birazcık canlanın. Siz ne ayaksınız? Hiç gol atmaya niyetiniz yokmuş gibi oynuyorsunuz dedim. Verdim ayarı, verdim ayarı. Gönderdim, bakalım ne olacak. Dakikalar kırk altı, ikinci yarı başladı arkadaşlar. bir sıfır yenik durumdayız. Ama santraforlarımız nedense hep altı nokta iki, altı nokta üç. Hep o ayarda gidiyor ama bakalım hayırlısı olsun. Dakikalar yetmiş oldu. Bizim maç boyunca daha herhangi bir atak girişimimiz maalesef ama maalesef olmadı. Şimdi Dençev kullanan serbest vuruşu defans araya girdi. Matutu. Matutu'dan Meçev'e, Aleksandrov, Georgiev sol tarafta gelmedi. Defans araya girdi. Orada Matutu geldi, aldı topu. Tsanchev, Aleksandrov sağ tarafta Hadziev. Hadziev ortaladı. Kafa ve gol. Tsachev. Tsachev'le beraberliği yakaladık. Dakikalar yetmiş sekizi gösterirken Hadziev sağ tarafta bomboş kaldı. Ortayı açtı. Tsachev iyi geldi. Kafa vuruşuyla topu ağlara gönderdi ve durum bir bir, dakikalar yetmiş sekiz. Ivan Tsachev'in golüyle beraberliği yakaladık. Şimdi dakikalar seksen beş oldu.
Sanırım maçta başka gol olmayacakmış gibi gözüküyor. Evet, artık son saniyeler, hakemin bitiş düdüğünü bekliyoruz. Ligdeki ilk puanımızı Dunov'a karşı kendi evimizde alacağız inşallah arkadaşlar. Hristov şimdi. Hristov ve hakemin son düdüğü geldi. Kendi evimizde Dunov'la e, berabere kaldık. Ancak bu tür maçları, kendi evimizdeki maçları bir üst lige çıkmak istiyorsak eğer bu tür maçları kazanmamız gerekiyor. Ee, üst taraftan puan farkının açılmaması açısından. Çıkmışız, tamam, hadi bakalım. Bir sonraki maçımız ne zaman? Bir sonraki altı gün sonra Spartak neymiş? Spartak Pleven arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ligdeki üçüncü maçımıza geldik. Bölümümüzün de son maçı olacak bu. Deplasmanda Spartak Pleven'e karşı oynuyoruz. İki tane sakatımız var savunma hattında. Hemen şöyle yaptık. Georgiev forvet oynatıyoruz Georgiev. Tamam, bir de onu deneyelim. Vesilev'den de çünkü çok fazla verim alamadık. Şu yedektekilere bakalım. Ivanov yemez. Bu yok, bu da yemez. Neyse bakalım, bu şekilde başlayalım arkadaşlar üçüncü maçımıza. Oyuncularımızı tanıdıkça ee, ilk on birimizi şekillendirmemiz de daha kolay olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar ben. Tabii oyuncularımızı tanıyana kadar sezon bitmezse. <laughs> Ee, dediğim gibi arkadaşlar, e, diğer hani sadece P E S iki bin on altıda hani diğer oyunlardaki e, yayın akışı olarak diyorum. E, P E S iki bin on altı gelebilir. Çünkü diğer oyunlar sanki siz çok fazla sevmediniz ya da ben çok fazla beceremedim mi diyelim artık. E, ama Football Manager çok çok daha fazla ağırlıklı olacak arkadaşlar kanalımızda dedik ve deplasmanda Spartak maçına başladık. Haydi Nefto, haydi Nefto diye bağırıyor taraftarlar. Dakikalar sekizi gösteriyor. Herhangi bir önemli atak yok iki takımdan da şu anda. Dakikalar yirmi oldu. Şimdi biz Mençev'le kullandık. Ancak defans kaleci Nedelçev. Tekrar Mençev. Mençev ortaladı. Kaleci Orlinov. Kaleci Orlinov çıktı ve aldı topu. Şimdi Matutu, Velichkov, Aleksandrov, Meçev. Sağdan Nedelçev. Nedelçev, Marinov çıktı. Marinov ortaladı. Şut Georgiev. yirmi üçüncü dakikada Dimitar Georgiev'le bir sıfır öne geçtik deplasmanda. Burada Marinov bindirmesini yaptı. Ortayı yaptı. Georgiev gelişinde çok sert vurdu. yirmi üçüncü dakikada Nefto'yu bir sıfır öne geçirdi.
Az sayıda taraftarımız deplasmanda bizi destekliyor. Sevinçten birbirlerine sarıldıklarını görebiliyoruz. Şimdi Spartak hatta Benkov, Georgiev, Todorov ancak defanslara girdi. Tekrar Benkov aldı topu. Benkov, Benkov, Todorov'a, Todorov, solda Peychev. Son anda yakaladı ancak defansımız araya tekrar girdi. Top tekrar Todorov'a geldi. Benkov, Benkov geriye döndü. Todorov, Kirev, Oğuz Şopov ve maalesef top şans eseri Şopov'un önünde kaldı. Şopov otuz üçüncü dakikada beraberliği sağladı. İşte burada Kirev, Ivanov defansımızdan sekti top. Şopov'un önünde kaldı. Kaleciyle karşı karşıya kaldı ve maalesef otuz üçüncü dakikada bir birlik eşitliği sağladı. Dakikalar kırk beş oldu. Hakem düdüğü çaldı ve ilk yarının sonu geldi arkadaşlar. Sahaya çıkın yok. Agresif bir şekilde ben, e, oyuncularımı uyaracağım. Hücum ağırlıklı futbol oynayacağız. Ve ikinci yarıya kim başlıyor? Spartak başlıyor. Haydi Nefto, haydi Nefto. Yani takımın kısaltması güzel oldu ya, Nefto. Nefto diye diye takımın gerçek adını unutacağız yalnız. <laughs> Dakikalar elli altı oldu arkadaşlar. Nefto ile gol arıyoruz, goller arıyoruz ancak bir türlü istediğimiz pozisyonları yaratamıyoruz. Şöyle taktikler diyelim. Dayranov'dan çok fazla bize hayır yok gibi duruyor. Yerine Borisov'u alacağım. Georgiev'i ile yer değiştireceğim. Bakalım Borisov. Aslında Borisov niye oynayamıyorsun dostum sen ya? Tsaçev de var. Neyse, Borisov'u aldım ben oyuna. Bakalım Borisov inşallah, Borislav Borisov inşallah bu maçta borular. Dakikalar yetmiş üç oldu arkadaşlar. Bir birlik skor devam ediyor. İkinci yarıda herhangi bir atak girişimi olmadı iki takımdan da. Hakem iki dakika uzatma verdi. Artık son saniyeler ve maalesef bu maçtan da galibiyetle ayrılamadık. Deplasmanda Sparta'yla bir birlik Hmm, beraberlikle ayrıldık arkadaşlar. üç maçta iki puanımız var. Lige kötü başladık diyebiliriz. Ama takımımızı tanımıyoruz, futbolcularımızı tanımıyoruz. Zaman geçtikçe taktiğimiz oturacak bu takıma. Ben bu taktiği oturtacağım bu takıma. Taktiğimiz oturdukça ee, daha iyi işler yapacağımıza ümit ediyorum arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz hemen sağ alt köşeden abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.